Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox hapishaneden kaçış oynayacağız. Labubu'nun hapishanesinden. Burada biri var da biz nasıl kaçacağız biliyor musun? Hadi gidelim şimdi. Tamam. Şimdi burada merdivene çıkacağız. Şimdi yukarıya da geldik. Okey. Şimdi buradan nasıl kaçacağız biliyor musunuz? Aha böyle zıplıyorsunuz. Hoppala. Şimdi buraya geldik. Şimdi burada ne yapacağız ki? Şimdi buradan şu klavyeyi, anahtarı alacağız. Dur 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 dur. Ve gir. Okey, atla. Şimdi aha. Labubu orada. Heh, şimdi ne yapalım burada? Aa, bizi görecek. Arkadaşlar bakın şimdi. Labubu geliyor. Korkak olsun. Labubu geliyor arkadaşlar. Labubu geliyor. Ha, tamam gelmiyor. Her ne kızacaksın Labubu? Tamam, şimdi nereye gideceğiz? Buraya gideceğiz arkadaşlar. Ee, başka ne yapacaksınız biliyor musunuz? Şimdi arkadaşlar buradan tuvaleti kazacağız. Biliyordum. Yavaş kazacağız. Heh. Arkadaşlar şimdi buradan bu parkuru tamamlamamız lazım. Oyun böyle hayır. Yandık. Ay ben reklama bastım. Hayır. Ya Allah bismillah. Allahu Ekber. Oh şükür şükür. Ha, tamam. Biz kaçıncı leveldeyiz? Göstermiyor çünkü arkadaşlar. Ha, bu tarafta hadi. Tamam ya. Tamam neyse buradan başlayalım. Hmm, tamamdır. Ya sen niye yanıyorsun? Bunu da geç.
Ve bu. Tamam, bura kolay. Şu an burayı biliyorum. Buradan bir ara. Koş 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 koş. Gel. Şimdi buraya gideceğiz. Şurayı çok merak ediyorum. Acaba orada ne var? Ha, tamam, teşekkür ederim. Ah, Labubu orada. Bakın. Siyah korkunç Labubu. Şimdi bizim böyle olmamız lazım. Ay Labubu'ya bak, korktum ha. Arkadaşlar. Bir dakika. Heh, bir tane Labubu var. Gel. Ama şarkı çok güzel. Ay. Vana nerede ki? Orada Vana yok. Ha burada. Ya ne biçim şey sen? Hmm. Bakalım ha. Şu bakın açılmış kapı. Labubu gitsin. Gel gel gel. Niye bu kadar yavaş geliyor? Oley ley ley ley. Labubu çık. Zaten de biliyordu. Ha ha nah yakalarsın. Arkadaşlar böyle tarz videoların gelmesini istiyorsanız Lumi'nin de hapishanesinden kaçış oynayacağız. K-pop Lumi Mira yok. Abo Labubu geliyor. Ha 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 nah yakalarsın Labubu. Arkadaşlar eğer istiyorsanız yani dediğim gibi böyle bir videolarımı beğenin lütfen.
Arkadaşlar böyle videoların
Evet arkadaşlar, şimdi buradan atlayacağız. Heh, tamam. Okey, bu oldu. Hadi lütfen. Please. Okey, tamamdır. Şimdi buraya giremeyiz. Bura çok kolay var ya, burayı bilemeyen deli. Çok yavaş gidiyorum. Hello Kitty'ninkini de oynayacağız arkadaşlar. Kuromi'ninkini Hepsini oynayacağız. Eğer çok like gelirse. Şimdi burada hızlı hızlı alacağız. Hıp hızlı alacağız. Ay, biz fişek gibi olduk arkadaşlar. Şimdi e, çıksana bildirim. Neredeyiz? Heh. Hemen git git git. Ve la bu bu la bu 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 bu. Arkadaşlar siz böyle videolar gelmesini istiyorsanız beğenin. Bilerek kaybettim yine içine. Şimdi geçelim. Şimdi burada neredeyiz lan biz? Hadi bakalım. Lütfen git please. Okay. Heh, adam adam. Okey. Erken atlamayın. Ve geç hiç atlamayın. Oh, kaybettim zannettim var ya, ödüm bokuma kaçtı. Oy, çok şükür. Hadi lan, hadi lan, zor olmasın please. Şimdi arkadaşlar burayı zor geçeceğiz. Ee, burada böyle atlayacağız. Hayır. Ya. Şimdi bu bölüme geçtik arkadaşlar. Yukarı çıkalım. Ay bu ne? Ya bu gel bakalım ya. Of, bu bölümü hiç sevmiyorum ya. Biliyorum. Ay, merdiven bul. Depolama odası. Vay, kapıyı kırıyoruz. Alayım. Bak. Heh. Tamam. Ya hayır ya. Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi e, biz bu bölümü yaptık. Aa, burayı biliyorum. Ay biz burayı zor arkadaşlar. Çok da kolay değil.
Uyuyor, belki uyuyor, uyumuş olacak.
Bırakırsak öleceğiz. Zor işte geçeceğiz. Hayır.
Ne zaman?
Hayır. Please, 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 please.
Ha, yatıyordur belki.
Okey, okey, okey. Şimdi buradan gidelim. Heh, bura nereymiş? Evet arkadaşlar, oyun bitti.
Sen, senin saçını kim öyle yaptı?
Kendinize iyi bakın. Başka nerede gideceğiz.
Ya dedim.
Görüşürüz arkadaşlar.